Merhaba arkadaşlar. Malumunuz Dünya Kupası başladı ve T R T birin frekans güncelleme sorunları birçok kişiyi rahatsız etmekte. Bunu kısaca nasıl yapacağınızı göstereceğim hemen. Menüye girelim uydu alıcıdan veya televizyonunuzdan. Menüden ayarlar yapalım. Ayarlardan çok basit bir şekilde güncelleme gördüğümüz ne varsa arkadaşlar. Ben de güncelleme, siz de güncelleme, internetten güncelleme imkanınız varsa güncelleyin. Ama ben de gördüğünüz gibi T K S M bir gün bir zoom yapayım oraya size. Daha iyi görmeniz için. Evet. T şu, oraya bir odaklanayım. Evet. T K G S güncelleme basıyorum arkadaşlar. Gün, buradan güncellemeyi başlat diyorum. Cihazınızdaki versiyon ve güncel versiyon aynıdır diyor. Ben de hayır diyorum. Siz de eğer bu uyarı vermezse zaten güncellemenizi yapar. Ben yeni yaptığım için bana aynı dediği için güncelleme yapamıyorum. Bu şekilde güncelleyip beş saniyede sorununuzu çözebilirsiniz arkadaşlar. Böylece Dünya Kupası'nı keyifle izlersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.